Av sezonunun başlamasıyla denize açılan balıkçılar kasalar dolusu hamsiyle döndü.
Karadeniz elli abi. Hamsiye bak hamsiye.
Geçen sene olmadı, bu sene bol.
Ay bağırsana
bol, bol, bol.
Tezgahlarda yerini alan hamsi bolluğuyla ve iri boyutta olmasıyla dikkat çekti.
Kıyak kıyak kıyak.
Kıyakçı buyurun beyler. Ha, ne hamsi geldi be.
Hamsi geldi, hamsi bu sene çok bol diyorlar. Bütün kayıkçılar öyle söylüyor bize. Karadeniz komple hamsi kaynıyor diyorlar. Bütün adaları açıyoruz diyorlar. Deniz kan kırmızı diyor. O kadar hamsi var inşallah. Hamsi kırk lira. Fiyatı daha da düşer. Yani bu sene insanlar balık yiyecek, bol bol hamsi yiyecek. Geçen sene olmadı zaten, palamut vardı. Bol bol hamsi olacak bu sene. Bu sene palamut görünmüyor. Hani sezon içinde bir ay sonra ne olur bilemeyiz. Deniz suyu çok sıcak şu anda. Ama önümüzdeki ay her şey bol olacak.
Sezonun ilk hamsisi göründü. Bu sene hamsi bol. Çok bol. Hamsi, mezgit, istavrit, palamutun olmamayışı hamsinin bolluğunu gösteriyor.
Yumurtalı mezgit, yumurtalı.
Vatandaş bol bol hamsi yiyecek bu sene. Mezgit, istavrit. Hamsinin boyu iyi, iri hamsi. Şu anda palamut olsaydı bu hamsiyi yemişti. Ondan sonra ince geliyordu. Ama palamutun olmamayışından hamsi iri.
Bu sene hamsinin bolluğu var evet. Hamsinin bolluğu var. Palamut olmayacak, hamsi olacak. İnşallah bol olur, ucuz olur, vatandaş da yer.
Özlemiştik. Bakalım nasıl olacak. İyi alayım.
Balık sezonu açıldı.
Evet.
kırk yedi lira. Bu ne ya?